Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel.
Ben Ayberk Olgay.
Bugün sizlerle Netflix'te birinci sıraya yerleşen çok nadide Türk filmi Bayi Toplantısı'nı konuşacağız.
Herkesin bayıldığı Vendors Meeting aslında bu filmin orijinal ismi.
Vendors Meeting, evet. Yurt dışı piyasasına açıldı zaten. Kasıp kavurdu piyasayı. Biz de faydalandık.
Dünyadan sonra şimdi de bizde.
Gözyaşları içinde izledik.
Aynen.
O sırada bir Ayasofya'yı da ziyaret ettik.
<laughs> Ne alaka? Evet. E, şimdi bayi toplantısı nasıl bir film? Bunu konuşalım dedik. Öncelikle yönetmeni, senaristi, oradan başlayalım.
Evet.
E, bilgi verelim. Bedran Güzel bu filmin yönetmeni. Daha önceki, evet, İbrahim Büyükak'ın tüm filmlerini çeken Bedran Güzel, B K M ekibinden o da.
İbrahim Büyükak'ın kadrolu yönetmeni zaten. Hı hı.
E, daha önce hangi filmleri çekmişti? İlk filmi Küçük Esnaf vardı.
Küçük Esnaf, Yol Arkadaşımı çekti. bir iki.
Yol Arkadaşım bir iki.
Hı hı.
E, bunların hepsinde senaryosunu İbrahim kendisi yazmıştı ve hepsinde başrolünde de oynuyor aynı zamanda.
Evet, Bayi toplantısının da senaryosu kendisinin.
Aynen. E, burada da onu değiştirmemiş.
Tebrik ederiz buradan kendisini bu güzel senaryo için.
<laughs> Evet. Evet, çok güzel senaryolar yazmış. Yani şöyle, e, bu filmde ilk kez kadroyu bayağı değiştirdi. İşte yanına Doğu Demirkol, Onur Buldu'yu aldı. Bir üçlü ekip kurdu. E, yine Büşra Pekin e, yan rollerden, önemli rollerden birinde.
Evet.
Safa Sarı şeyde, televizyonda da B K M'nin programında görüyoruz.
Hı hı. Müfit Kayacan var.
Müfit Kayacan zaten kadrolu, Altan Erkekli gibi her filmde var.
Ee, evet. Evet. Yeni Altan Erkekli olma yolunda ilerliyor Müfit Kayacan da.
Ama yani ben daha çok seviyorum Müfit Kayacan'ı.
Tabii canım, iyi bir oyuncu.
Ben evet beğeniyorum. Olsun, oynasın o da. Sonuçta zamanında da Münir Özkul falan her filmde <laughs> oynuyordu yani.
Doğru.
Yapacak bir şey yok. Bir de Deniz Hamzaoğlu var.
Evet, o da önemli bir rolde.
Şahin karakterinde. E, o da gayet iyiydi bence. Kadroya iyi eklenmiş.
Evet, iyi bir oyuncu zaten. Ben daha önceden Karadayı dizisinde izlemiştim.
Hı hı.
Ee, başarılı bir oyuncu.
Evet, peki genel olarak baktığımızda öncelikle nereden başlayalım? <laughs> Senaryoyu sona mı saklayalım?
Yani neresinden tutsak elinde kalıyor da bir yerden <laughs> başlamak lazım.
Yani oyunculuklardan girelim bence. Çünkü değişik bir kadro kurmuş, bahsettik de az önce.
Olur. Hı hı.
Ee, yani oyunculuklara baktığımda ben açıkçası hem beğendiğim hem beğenmediğim performanslar var. Mesela Deniz Hamzaoğlu'ndan bahsettik. Gayet iyiydi bu filmde de.
Hı hı.
Ee, ama tabii çok ağırlıklı bir rolü yok bu filmde. Büşra Pekin çok severim ama burada olmamış ne yazık ki.
Olmamış.
Çünkü karakteri izin vermemiş oynamasına. Yani iyi bir karakter yazılsaydı bence iyi oynardı ama burada olmamış ne yazık ki. Doğu Demirkol'u sen sevmiyorsun.
Ben Doğu Demirkol'u hiç beğenmiyorum. Ee, genel olarak yeteneksiz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Burada e, normal ortalamasının da altında buldum.
Altında mı buldun?
Ee, en beğenmediğim performanslarından biri oldu.
Hı. Ya burada senden farklı düşünüyorum. Bence normal oynamış yani. Her zaman olduğu gibi geldi bana. Yani bir Ölümlü Dünya'da ne oynadıysa e, Nuri Bilge'de de onu oynamış. Burada da onu oynamış gibi.
Yani burada aslında tartışılacak başka bir nokta var. Biraz ona gelelim istersen. E, bitirdikten sonra oyuncuları.
Hı hı.
Yazılan karakter.
Ha, tabii tabii en büyük sıkıntı senaryoda, o daha net konuşacağız.
Yani yani senaryo, evet.
E, Onur Buldu'da da biraz ayrılıyoruz. Onu da ben hiç beğenmedim.
Hı.
Ben genel olarak Onur Buldu'yu karikatür buluyorum. Çok hani Bir animasyon film karakteri gibi geliyor bana, böyle Pixar filminden fırlamış gibi.
Evet. Hı.
Hani filmde çok yakıştıramıyorum. Bana televizyonda daha sempatik geliyor, sinemada itici geliyor.
Ben Antep aksanını beğendim. E, o konuda başarılı buldum. Yoksa çizilen karakter konusunda hemfikirim seninle. İyi bir karakter hiçbirine yazılmamış zaten.
Hı hı. Evet.
İbrahim kendine bile iyi bir rol yazamamış yani.
İbrahim'in, ha, onu diyecektim. Kendisine de çok e, <laughs> insaflı davranmamış. Yani kendine de biraz zayıf bir karakter yazmış.
Evet.
Onun oyunculuğu yine her zamanki gibi bence. İbrahim zaten çok böyle boyutlu bir oyunculuğu olan bir adam değil.
Evet.
Sempatik bir adam sadece. Ama bu Yol Arkadaşım filmlerinde kendine yazdığı karakter daha akılda kalıcı ve eğlenceliydi. Burada daha düz bir karakter. O yüzden çok ilgimi çekmedi.
Evet, temiz Anadolu taşra delikanlısı rolleri yakışıyor kendisine.
Evet, klasik. Evet. Ama şeyde Yol Arkadaşım'da da sıra dışı bir şeydi.
Biraz onu oynamış.
Yani böyle troll, troll bir karakterdi.
Evet, biraz kırıktı böyle. Trolldü, evet.
O iyiydi.
Hı.
Ya zaten onu daha önce konuşmuşuzdur. Hani yabancı filmlerden esinlenerek yaptığı bir karakterdi o da.
Hı.
Ee, şey bu arada Safa Sarı'yı da çok beğenirim normalde ben ama burada çok kötüydü karakteri ve o yüzden oyunculuğunda iyi diyemeyeceğim.
Hı hı.
Çok karikatür kalmış o da ne yazık ki ama normalde iyi bir oyuncudur yani. Mesela Organize İşler ikide gayet iyiydi.
İyiydi. Dolandırılan e, karakterde.
Evet, Güven Kıracı'nın oğlunu oynuyordu.
Hı.
Yani kadro kısaca böyle. Şimdi yönetmenlikten kısa bir bahsedip senaryoya hemen geçelim.
Geçelim. Hı.
Yönetmenliği nasıl buldun?
Kötü.
Kötü bence de.
Kötü. Yönetmenliği Yol Arkadaşım'ın çok çok altında ki Yol Arkadaşım da çok yönetmenlik gerektiren bir film değil.
O da çok iyi. Evet, bir yönetmen filmi değildi.
Kesinlikle bir dokunuş gerektiren bir durumu yok yönetmenin.
Hı hı.
Ama burada bariz sıkıntılar var.
Evet, burada yani çok rastgele dizi gibi çekilmiş bir film havası vardı.
Evet. Özenli kadrajlar yok. Ee, oyuncu yönetimi kötü.
Hı hı.
Ee, bak, sıkıntılı yönetmenliği yani.
Bence de yani biraz şey, daha iyi bir yönetmenin elinde belki izlenebilir bir şeye dönüşür müydü bilmiyorum. Ama e, bu arada puanımızı veriyorduk. <laughs> Normalde vermedik ama senaryoya geçmeden verelim artık istiyorsan.
Evet. Evet. Verelim. Hı?
Kaç? on üzerinden kaç verirsin bu filme?
Ben bir buçuk veriyorum.
Çok insaflı davran.
Ee, benden kolay kolay duyamazsınız. Hani ikili üçlü puanlar. Yani iki bile vermem. Ee, Bir Baba Hindu'dan beri izlediğim en kötü Türk filmi diyebilirim.
Peki ona kaç vermiştin Bir Baba Hindu'ya?
Yani ona mümkünse sıfır diyorum. Hani sıfır olmuyorsa bir vereyim.
Tamam. Tamam, o zaman bir buçuk iyi yine yani.
Bir buçuk iyi, evet.
<laughs> Türk sinemasına göre.
Yoğurtlu soslu.
Ben iki veriyorum. Neden iki veriyorum? Gürsel'den <laughs> yüksek verdim bu sefer. Yani çünkü çok çok daha kötü filmler izledim. Onları oturup burada videosunu daha çekmedik. Belki bir gün internete düşerse çekeriz. Ee, ama çok kötülerini izlediğim için bu yani sadece kötü geldi bana. Hatta yani ortalama bir kötü filmden de biraz daha kötü ama yani böyle inanılmaz kötü, Allah'ım böyle film olamaz. Hani Bir Baba Hindu bile bundan kötüydü mesela. Ki daha kötüleri var.
Bir Baba Hindu bundan kötü.
Evet ve daha kötüleri de var. O yüzden ben de iki vereyim. Ama şimdi gelelim asıl derdimize, senaryo. Bu nasıl senaryo kardeşim? Buna ne diyorsun?
Yani senaryoyu istersen yine her zamanki gibi hikaye ve diyalog olarak konuşalım.
Ayıralım, tamam.
Ee,
Yani burada espriler tabii komedi olduğu için bir de esprileri konuşuruz.
he, evet, esprileri de konuşmamız lazım. Doğru söylüyorsun.
Diyalog daha çok o çünkü.
Evet. Şimdi
Hikayesi.
Yani bir hikaye yok aslına bakarsan. Yani herhalde beş dakikada falan aklına geldi bir hikaye.
Üç tane he.
İşte bayi toplantısında genelde giden iş adamları, bu beyaz eşyacılar falan çapkınlık yapar.
Şş. Hı hı. Hı hı.
Öyle sığ bir hikayesi var. Oradan bir şey çıkarmaya çalışmış.
O da yok aslında. Yani tam bir çapkınlık hikayesi de yok.
Karakterlerden bir tanesi çapkın, diğerleri e, aslında tezat karakterler.
Evet. Hı.
Üzerine bir şey, bir yapı inşa edilebilecek bir şey ama o kadar kötü kullanmış ki.
Evet ama kullanmamış yani. Çok kötü bir hikayeye sıkıştırmış. Yani
Aynen. Yani e, karakterlerin birbirlerine eklemlenmesi bile çok zayıf. Yani aralarındaki arkadaşlık motivasyonu, ne ara kanka oldular, ne ara...
evet, dostluk. Evet. Çok hızlı gelişiyor değil mi?
Yani spoilerlı da daha derinlemesine konuşalım zaten.
Hı hı. <laughs> Öyle bir şey yapacağız mı? Daha derin derin girecek miyiz?
Ya benim bir iki söylemek istediğim şey var.
Tamam, gireriz.
Hı?
O zaman daha hızlı geçelim şimdi sürpriz bozan yapmıyorsak.
Hı? Evet.
Yani şunu söyleyeyim, hikaye yok zaten ortada. Hani böyle akışına bırakılmış dizi gibi bir e, senaryo var.
Skeç bütünü gibi biraz aslında.
Evet.
Aklına bir espri gelmiş, oraya bir sahne çekmişler.
Aynen araya girmiş gibi.
Sonra aynen.
E, temel ana konusu hani izlemeyen varsa diye söyle, birazdan söyleyelim ama çok zayıf, çok yapılmış zaten ve sıkıcı. E, ama başlangıçta baktığın zaman üç tane farklı şehirden gelmiş e, bayinin işte bir bayi toplantısında dostlu, evet, ve başlarına işler gelmesi sözde.
Evet. Erzurum, Konya ve Antep şehirlerde. Hı.
Ama o işler bir türlü gelmiyor ve <laughs> yani çok bayık bir noktada e, saplanıyor. Üçünün kendilerine özgü bazı motivasyonları var. Bir tanesinin karısıyla olan ilişkisi, bir tanesinin ailesel, işte ben evlenmek istiyorum, babam izin vermiyor falan filan, başkasını evlendirmek istiyor durum var.
Hı hı.
Ee, diğer e, İbrahim'in derdi de o da <laughs> bilmiyorum.
Yani çok bir derdi yok İbrahim'in aslında yani.
Çok bir derdi yok gibi, o da öyle bomboş bir adam.
İbrahim bomboş bir karakter yazmış kendine.
Yani böyle üçü bir araya geliyorlar. Nedense dost oluyorlar. Onu da anlamadım. Birbirlerini sevmedikleri halde. Ee, ve başlarına saçma sapan mafya gibi bir şeyler bulaşıyor.
Evet, araya bir mafya hikayesi koymuşlar. Ölümlü Dünyayı biraz öykündüğünü düşünüyorum ben o konuda. Hani Ölümlü Dünya da e, mafya komedisiydi.
Olabilir. Hı hı.
E, biliyorsun çok işleyen bir formül artık.
Yani evet, mafya değil de bir hani ama bir suç komedisi diyelim, evet.
Hani suç komedisi diyelim, evet. Burada biraz daha mafya temelli olmuş. İşte soygun daha doğrusu.
Evet, burada da evet yani mafya diyeceğim, mafya kısmı da pek yok. Hani suç desen suç da <laughs> pek yok yani, böyle var da yani çok zayıf.
Suç var aslında da hani soygun var da çok zayıf şimdi yani.
Çok uydurmasyon bir böyle sahnelerle geçiyor o işler.
Yani o sahnelerin akılda kalıcı olması lazım.
Ee,
O kadar kötü çekilmiş ki sahneler.
tabii canım.
Yani filmin en zayıf noktaları.
Ya böyle snatch yapmaya, snatch yapmaya çalışmış da hiç olmamış gibi.
Evet evet.
Ee, ve şeye de gelelim, hani diyalogları da madem kısaca.
Hı?
Yani genel olarak çok zayıf diyaloglar. Bir iki yerde espriler, evet, seksenler doksanlar.
Yani seksenli yıllardan kalan espriler, e, tekrara inanılmaz düşen espriler. Ben ondan çok rahatsız oldum.
Evet.
Aynı sahneyi iki kere, üç kere izliyorsunuz. Araya bir beş on dakika giriyor ama espri temelleri aynı.
Yani işte çok komik olduğunu varsayınca hani bir daha yapalım, bir daha yapalım diyor.
İşleti, işleteyim bu formülü diyor ama formül başta işlemiyor ki sonradan işlesin yani.
Evet, sonradan işlesin ne yazık ki. Yani gerçekten doksanlarda yapılan birçok es- yani şeyden tut, yani en başta işte şişman karısı var, ha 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 horluyor uyurkenden başlıyor film.
Evet, evet.
Ondan sonra işte Ukrayna'ya gitmeler, işte Ha.
İşte tabii tabii zamparalık e, esprileri, ondan sonra e, bel altı espriler, e, aşağılama esprileri de var.
Yani evet yani olacak o kadar ta- hatta daha kötü yani. Evet evet.
İşte hani turşu muhabbeti falan.
Fiziksel. Evet evet.
Böyle gereksiz.
Kokuyorsun bilmem ne.
Evet.
Yani çok seviyesiz mizah çok var.
Seviyesiz.
Bir iki tane bence çok kötü olmayan espri var. Ama bu filmin içerisinde onlar da heba almış. Yani gül, güldürmüyor bence.
Evet.
Ama hani böyle kağıt üzerine okusaydım aa iyiymiş ya falan diyebileceğim iki üç espri var o kadar.
Ya açık açıkçası ben hiç gülmedim. Bir kere bile bir kere bile gülmedim.
Ben de gülmedim canım. Bunun neyine güleceksin?
Yani komedi filmi sonuçta gülmek için izlenen bir olay. Ee, yan hikayesi de hani şey olur mesela. Çok iyi bir suç e, temelli bir şey anlatır ama araya komedi sosu koyar.
Ha ha ha.
Öyle bir durum da yok.
Yok yok.
Yani suç suç değil, komedi komedi değil.
Hikaye
Tam bir çorba.
evet evet. Hikayeye böyle çok yükleniyor bir noktadan sonra.
Evet.
Ama hikaye o kadar kötü ki keşke yüklenmese diyorsun yani. Keşke bunlar boş boş gezip ona buna sarkıntılık etseler daha komik olurmuş belki de.
Yani bir de şöyle bir şey var. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bunda iyi oyuncular olsa bile bu filme mesela işte Haluk Bilginer gibi böyle tabanca gibi oyuncular koysam bile bu film kötü olurmuş.
Hı hı. Yine kurtarmaz değil mi? Yok bence de.
Yani senaryo o kadar tel tel dağılıyor ki tabii tel tel dağılıyor senaryo yani.
İyi ki koymamışlar. İyi ki <laughs> koymamışlar. Hı hı.
Oyunculukla kurtarılabilecek bir senaryo yok. O yüzden oyunculuğa böyle çok inanılmaz yüklenmek istemiyorum.
Aynen aynen.
Ben en zayıf noktası filmin bana göre senaryosu.
O zaman hemen sürpriz bozanlıya geçelim. <laughs> Burada izlemeyen varsa filmi bence izlemesin ama yine de kendi bilir.
Evet. İzlemesin ama illa bu eziyeti çekmek istiyorsanız <laughs> bundan sonra izledikten sonra devam edin.
<laughs> Bence iz, izlememek için bizi izlesinler buradan sonra.
Evet.
E, girelim şimdi sürpriz ozanlı olarak. Bir kere yani demin kısaca bahsettiğimiz bu doksanlar mizahı filmde o kadar çok var ki yani artık mesela en gıcık olduğum market sahnesinde on bininci müşterimizsiniz, hediye kazandınız.
Evet.
Abi bu yani marketlerin ilk açıldığı yıllarda daha süpermarket zincirleri yokken yapılan bir espriydi bu. seksenler doksanlarda yapılan.
Tabii.
Hani iki bin yirmi yılında inanamadım ben yani. Hani Recep İvedik falan yapmıştı galiba buna benzer ya da o, o tarz eski bir filmde vardı.
Hı hı.
Hadi o zaman neyse diyordun yani. Daha hani e, yani bu çağa gelmemiştik yani.
Evet. Zaman kaldırırdı.
Evet iki bin onlardan sonra artık hiç yapılmayacak bir espri. Yani onu çok uyuz oldum.
Yatak esprisi çok kötü.
Yatak.
Otele gittiklerinde yani
O, o dizi doksanlarda değil o.
o yetmişler falan yani.
yetmişler, altmışlar, yetmişler şey Peter Sellers falan filan o dönemlerden kalma yani. Hani Pembe Panter, Benny Hill falan ha aynen.
Benny Hill'larda vardı bu. Benny Hill da vardı. Benny Hill kaç yılında? Ben çocuktum Benny Hill varken yani.
<laughs>
He, yani o, o zaman gülünüyordu bunlara.
Diye.
Şu an bununla güldürmeyi amaçlıyorsan çok yanlış yoldasın yani.
Evet yani. Keşke şey de yapsalarmış öyle bikinili kızlar koysaymış bu da peşinden koysaymış.
He, hakikaten öyle. Benny Hill ya, ben direkt Benny Hill canlandı gözümün önünde.
Aynen aynen. Ve tekrar ediyor yani iki üç falan ee, şey işte yatak çarpıyor.
İki kere evet. Yani iki tane yatak var diyor şeyde. Aa, burada bir tane de gizli yatak var. Hani dolaptan.
Hmm, çekip açılan yatak.
He. İçine girer girmez dolap kapanıyor.
Abi yani görüyorsun yatağı diyorsun o espri Allah gelmesin diyorsun geliyor.
Ondan sonra bir daha aynı espri.
Bir daha geliyor.
Aynen maalesef.
Yani e, şey de yani mesela belki biraz komik olabilecek, hafif komik olabilecek bazı espriler var. Mesela plan yaptıkları sahnede adamları çizmiş ya çöpten adam olarak böyle aynı boyutta çizmiş.
Hı.
O Onur Buldu'yla kendisini şey Doğu Demirkol'u.
Hı hı. Hı hı. Doğu Demirkol.
E, yani Doğu Demirkol uzun, o kısa.
Biz aynı boyda mıyız? Hı.
Ha, onu diyecek, tamam yani bunu şey deyip geçse abi bu ben miyim? Evet. Bu da bilmem kim abimi. Evet. Abi bizi niye aynı boyda çizdin ya? Bir baksana ben kaç boyum kaç dese hadi neyse diyeceğim.
Hı.
O uzatıyor da uzatıyor.
Uzatıyor çok uzun.
Bu ben miyim?
Evet.
Evet.
O orada ben de ölümlü dünyadaki bu tarama muhabbeti geldi aklıma.
Bu o mu? Evet. Heh, işte onu yapmaya çalışmış. Ölümlü Dünya'dan özendiği kısım o.
Evet.
Espriyi uzatalım, suyunu çıkaralım.
Aynen. Lütfen sen tara diyor. Orada da bayağı uzatıyordu. Orada da çok rahatsız olmuştum.
Evet evet. Ya o yine daha komik bir espriydi. Orada Sarp Apak çok kötü oynadığı için gülmemiştim.
Evet.
Yoksa iyi bir oyuncu olsa orada gülerdim mesela ben. Yani o yani çünkü hani tarama yine daha yaratıcı bir şey yani al tara demesi.
Bundan iyi canım. Bundan iyi.
Bunda hiçbir şey yok.
Tabii ki.
Boyum kısa, boyum uzun, zaten basit. Bir de beş dakika filmin süresi yüz on dakika mı?
Hı hı.
Daha mı uzun?
yüz yirmiye yakın. yüz elli yani yüz on altı dakika falan.
Ya çok uzun yani. O civarda ya çok uzun.
Yani komedi filmini iki saatte güldürmek çok zor bir şey yani.
Ya bir de zaten konusu yok.
Ki bu kadar zayıf.
Niye uzattın yani?
Aynen.
Espri yok, konu yok. Ne gerek var? doksan dakika yap geç. Hadi yüz olsun.
Ya kısa film şeyinde mantığında bir senaryosu var yani.
Ya tabii tabii.
Kısa film çıkar bundan.
Aynen. Ya şey zaten çok bayık.
Düzgün bir şeyle.
İşte e, mafya çocuk babasını dolandırmak istiyormuş.
Hı.
Zaten bu da yüz kere yapılmış bir şey.
O klişe beş bin kere yapıldı dediğin gibi.
Evet evet.
Onun yanında e, girip soygun yaptıkları sahnede işte yüzlerinde emoji maskeleri, e, zorlama espriler.
Hmm, çok zorlama.
Oradaki soygun sahnesinde ben bunu en az on on beş filmde izlemişimdir.
Bir şey soracağım.
İşte isimlerini, birbirlerinin isimlerini söylemeleri.
Ha ha ha, evet evet.
Abi bu ne saçma bir şey yani.
Takma ismini değil, e, gerçek ismini sor.
He. Siklamen yok işte bir, birbirlerine renk ismi vermişler.
Şimdi bu nereden çıktı biliyorsun? Ee, şey Tarantino'nun ilk filmi Rezervuar Köpeklerinde isim verme muhabbeti vardı.
Rezervuar köpeklerine, evet. Evet. Hı.
Oradan sonra bunun parodisi çok yapıldı. Rezervuar Köpekleri kaç yılın oğlum yani?
Tabii canım.
<laughs> Kaç sene olmuş ya?
Tabii canım.
otuz senelik film.
Kaç yıl oldu?
E şimdi artık bunun suyunu suyunu niye yapıyorsun hala yani? Adamı söyle.
Ve kötü.
E kötü.
Mizansen de kötü. Kurduğun mizansen de kötü.
Tabii iyi de değil.
İyi kurarsın tamam.
İ- emoji maskeleri nereden çıktı?
Bir derece.
Onun hiçbir açıklaması yok. Şeyi hiç anlamadım. En gıcık olduğum şey e, çok zengin bir adam aile yadigarlarını sergilediği müze var ama güvenlik yok.
Hı.
Yani silahla girebiliyorsun içeriye. Ötmüyor, hiçbir şey olmuyor. Güvenlik var ama en ufak bir şeyde yere yatıyor. Abi Allah aşkına vurma beni diyor.
Var da yok. Yok yani. Hı.
Ve iki kere oluyor bu bak. Bir kere oluyor.
Evet evet.
Adam güvenlik önlemi almıyor. Yine aynısı oluyor. Hani başta e, bizim mafyanın oğlu kendi tezgah yapıyor.
Hı.
İkinci de İbrahimler yapıyor aynı şeyi. Ya bu adam gerizekalı mı?
Evet. O İbrahimlerin soygun sahnesine gelelim. Mesela tek başıma gideceğim diyor e, İbrahim.
Hı hı. Evet evet şey kendini feda ediyor.
E, he, si, benimle ilgili diyor olay.
Ben çözeceğim diyor.
Ben kendim gideceğim diyor. O arkasından seni yalnız bırakmayız. <laughs> Abi ne ara siz bu kadar hani senle biz sen öyle bir şeye kalkışsan Ben gelmem yani.
Abi siz ne ara samimi oldunuz ya? Ben de gelmem aynen.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir saçmalık yok yani. Daha ilk kez bir bayi toplantısında tanıştım biriyle, suç işliyorsun.
Şey e, iki gün olmuş. Evet evet. İki gün olmuş.
Arkasından gidip yani.
Bir de boş boş. Yani şey de çok saçma. Zaten en sevmediğim şeydir bu filmlerde. Hani mafya bir şey olur. Mafyanın işini bozarlar.
Hı.
Der ki bu işi siz çözeceksiniz. Abi onların çözemeyeceği belli değil mi yani?
Evet, evet bu da çok klişe. Ağır klişe bu da.
Bunu niye hala zorluyorsunuz? Yani bu hani belki ilk yapıldığında evet orijinal bir fikir olarak iyiydi.
Hı.
Büyük ihtimal İngiliz filmlerinde falan vardır.
Bu, bununla ilgili çok şey de var yani.
Artık yapma artık bunu yani.
Sıradan bir insanı alıp bir suç işletme teması Hollywood'da binlerce kez çekildi.
Hı. Aynen aynen.
Nick of Time vardır Johnny Depp'in mesela, valiyi öldürme ile ilgili çok film var bununla ilgili.
Ya hadi evet yani çok genellesem belki anlarım da yani siz bok ettiniz siz çözün. Abi kendin çöz. Yani niye onları çözdüğüne? Bunlar gerizekalı üç tane adam belli değil mi yani?
Ya kapasiteli adamlar olsa üstten yani yaptır bu şeyi de yüzlerine gözlerine bulaştıracakları da net yani.
Hı. Evet evet. Ya bir şey değil mi? Mesela aynı tema Hep Yek üçte de var bilmem ne de yani bütün kötü e, komedi filmlerinde var artık yani.
Evet. Aynen.
Artık ondan da sıkıldım. Onun dışında e, başta zaten bu ilk baskın sahnesinde arkadan gelip böyle heykelle vurmaları falan inanılmaz saçma. Hiçbir motivasyonları yok. Niye oraya kurtarıyor? Hele İbrahim'in böyle sanki yıllarca eğitimini almış gibi adamın elinden silah alıp çat diye çevirmesi inanılmaz saçma.
Evet.
Yani ben orada dedim rüya sahnesi bu herhalde. Yani bu adam ne ara eğitim aldı oğlum?
Hı.
Bu adam bayinin oğlu yani hıyarın teki.
Hı. Yani Onur Buldu'nun karakteri de mesela zayıf.
Ha o çok kötü çok.
Çok zayıf.
O zaten dünyanın en klişe karakteri.
Çok zayıf. Sadık karakteri. Yani zampara e, yani zampara bir karakter.
Seyfettin. <laughs>
İşte önüne gelene bir yavşama modu. Bunu da her yerde yapıyor. İşte ilk girdiğinde e, panel düzenleneceği zaman da oradaki kıza yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra kasiyere yapıyor. Ondan sonra yolda geçen iki kadına yapıyor. En sonunda da ahlaki bir ders. Hani onu da atlamamışlar. Hani biz senaryoyu yazdık da iyi mesajlar veriyoruz.
Hı hı.
Karım gibisi yok abi bilmem ne.
Karısını.
Altı temelsiz. Yani ne ara uslandın sen?
Evet şey diyor ki hikayede bir noktada karısının değerini anlayacağı bir olay da yok.
Yani hiç yok. Ders alırsın. Anlatabiliyor muyum? He, olay yok. Hani böyle bir şey veriyorsan bir ders alır. Ha, biz de deriz çıkarımımızı kendimize göre yaparız.
Evet evet.
Hiçbir altyapısı yok.
Yok yok.
Ya filmde zaten hiçbir şeyin bir altyapısı yok. Filmin en büyük kusuru bu.
Şey de çok gereksiz. Bu çatışma sahnesini böyle artist artist çekmişler ya, kameralar dönüyor bir şeyler oluyor.
Hı.
Hiçbir anlamı yok onun da. Yani filme hizmet etmiyor.
Evet evet.
Sadece artistlik olsun diye. Yani yönetmen kendini tatmin etmek için çekmiş gibi.
Aynen. Evet.
Ve bu film bu arada bu kadar gömdük. bir milyonun üzerinde gişe yaptı. bir milyon otuz altı bin galiba.
Yani asıl zaten konuşulması gereken konu. Bu kadar kötü bir film.
Netflix'te de bir numara.
Ben Netflix'te izledim filmi. Yani iki saatime gerçekten acıdım. Çünkü o kadar çok izlenecek film var ki.
Hı hı.
Biliyorsun üretimin ne kadar sağlam olduğunu.
Ben, ben sinemada izlemiştim bir de düşün.
Ya ben sinemada izlesem çok üzülürüm biliyorsun.
<laughs>
Sinemada ben gittiğimde değer veriyorum izlediğim filme.
Hı hı.
İyi bir film olması lazım.
Şeyle, evet, evet, kafeinsiz Berk Gün'le gitmiştik sabahın köründe ilk seansa mı ne?
Hı. Yani bu filmin bir milyon gişe yapması, bir milyonu geçmesi hatta hakikaten üzerine tez yazılacak bir konu.
Berbat. Yani bence şöyle yani işte bu, bu film olduğu için değil yani buna gidip beğenen olduğunu çok zannetmiyorum da E, bundan önceki İbrahim'in önceki iki filmi iki milyon üzerinde izlendiği için özellikle son film e, Yol Arkadaşım iki, iki milyon üç yüz bini geçmişti ve hani onun gazıyla ya bu adamın filmine ben gülüyorum diyerek giden İbrahim sevenler gitti bence ve memnun olduklarını zannetmiyorum.
İbrahim. İbrahim'in şeyini. Hı hı. Yol arkadaşım. Hı hı. Hı hı. Yani ben de zanne yani öyle inanmak istiyorum, öyle söyleyeyim.
Yani bir sonraki filminde düşebilir gişesi. İnşallah öyledir.
Ya bir de şöyle bir durum var. İbrahim'i ben e, kötü bulmuyorum.
Yok yok, sempatik bir adam.
Sempatik, e, belli bir mizah kalitesi olan bir adam. Yani Küçük Esnaf'la Yol Arkadaşım buna göre mesela komik esprileri içinde barındıran filmlerdi ve senaryoda daha el yüzü düzgündü.
Hı.
Çok böyle iyi bir senaryo demem ama en azından mesela Yol Arkadaşım'da bu Hollywood'da çokça çekilen, en son mesela Due Date vardı.
Evet. Hı hı.
Robert Downey Junior'la e,
Ya da daha eski işte ben hep söylüyorum Planes, Trains and Automobiles filmi var çok Steve Martin'lerin.
evet. Tabii bu çok var. Çok var yani. Chevy Chase'in filmleri vardır. Ee, yani çok işleyen bir formül yol filmleri.
Hı hı.
En azından e, bunlara öykünerek el yüzü biraz daha düzgün bir hikaye çıkarmış. Ben kariyerinde çok ciddi bir geri adım olduğunu düşünüyorum bayi toplantısının.
Evet, bence de.
Umarım bundan sonra daha iyi işlerle karşımıza çıkar.
Yani şimdi ben hep söylüyorum, komedide bir şey var yani, hep söylediğim bir tükenme. Yani çünkü bir insanın sürekli her sene çok komik içerikler üretmesi kolay bir iş değil.
Hı. Zor.
Yani işte iki saatlik çok komik bir şey yapmak. Ha dizimizi yapılıyor ama dizilerde genelde senaryo ekibi kalabalık olur.
Hı hı.
Gürsel Birsel'e falan bakmayın, o hani kendi başına yazıyor ama o da zaten e, son işlerinde çok beğenilmedi zaten, artık kendini tekrar ediyor denmeye başlandı.
Hı hı.
Ama yabancı dizilerde genelde bir ekip yazar. Anca öyle bilmem kaç sezon götürürse götürür. Onların içinde bile çok az var uzun süre bunu koruyabilen.
Tabii canım. Tabii.
Mesela bir Rick and Morty işte e, örneği var önümüzde.
Hı.
Rick and Morty ilk iki sezon çok iyiyken bir anda takla attı üçte dörtte. E, yani hı
Ya Chuck Lorre vardır mesela, biliyorsun Chuck Lorre'u. En son mesela Two and a Half Men çok tutmuştu onun.
hı.
Big Bang Theory yaptı ondan sonra.
Evet.
Ama bakarsan bunları e, ilk sezonları gibi değil.
Değil değil işte.
Gittikçe düşen temposu var yani komedi.
İbrahim'in ben daha çok malzemesini televizyonda tükettiğini düşünüyorum. Yani o şey çok güzel hareketler bunlar da gerçekten güzel skeçler yazıyorlardı birlikte.
Hı. Evet.
E, oradan sonra sinemada hiçbir zaman zaten çok zirve bir iş yapmadı. Ama sen hani o yol arkadaşımlar ha, sempatik, arada bir iki espri hani yine idare ediyordu.
Yani sempatik. Hı. Ata Demirer filmlerine biraz şey olan, onlara yakın ama tabii daha zayıf bana göre.
Ha evet. Evet evet. Hı?
Ata Demirer filmlerini her zaman tercih ederim.
Evet.
Ama bu çok kötü bir film yani.
Ama yani bu kadar kötüsünü ben de beklemiyordum gerçekten. Benim bir tane aklımda hani kalan, ya ben bunu kendim çeksem komik olurdu belki dedim. İşte bir arabanın içine giriyor. Düşüyor da arabanın sahibi işte önce beyefendi iyi misiniz diyor.
Hı. Evet.
Ondan sonra işte şey deyince iyiyim iyiyim deyince o zaman ona ağzına sıçmışsın arabanın deyince bu sefer ne ara buraya geldik demin beyefendi diyor.
Küfür ediyor. Hı.
Sonra silah çekilince yine beyefendi diyor.
Beyefendi diyor.
Şimdi kağıt üzerinde çok iyi espri bence ama Yani çok işlemiyor tam olarak çünkü çekilmi de kötü. Oradaki oyuncu tercihi de çok iyi değil. Ee, o da aynı ekipten, onların ekipten biliyorsun o diğer oyuncu da.
Hı.
Yani olmamış tam olarak yani. O da hani güldürmedi beni filmde. Bir de film o kadar kötü ki artık ne yapsan güldürmüyor bir noktadan sonra.
Güldürmüyor. Aynen. Bir yerden sonra tıkanıyor yani.
Ya benim filmde bu arada en en böyle sinir olduğum sahne de ilk e, şarkılı bir sahne var ya böyle e, bayileri topluyorlar. Önce Safa Sarı çıkıyor, iğrenç bir böyle komikmiş gibi şarkı söylüyor. Üzerine Büşra Pekin çık.
Top esprisi de orada çok kötü.
Ha top işte Büşra Pekin'in top esprisi var.
Hı. Hı.
O kısım da çok kötü. Kanguru gibi zıplayın falan.
Evet evet.
Üstüne bir de bir tane no name neyse ya da belki bilindiktir.
İşte o büyük ihtimal eki- ekipten arkadaşları falan mı artık parlatma çabası mı?
Bir kadın çıkıyor bir daha şarkı söylüyor. Bilmiyorum.
Gerçekten şarkıcı mı?
Olabilir bilmiyorum. Ya da birinin takıldığı <laughs> biri mi artık?
Tanımıyorum. Yani olabilir.
Niye koydular?
Büyük ihtimal öyle bir şey olmamış yani.
Bilemeyeceğim. Ama çok boş yani. Hani bir anda böyle şarkılı haydi falana dönüyor.
Evet evet.
Yani aile arasında da, da aslında böyle şarkılı falan sahneler vardı. Gülse Birsel yazmıştı ama orada işliyor.
Orada işliyor ama işte.
Çünkü orada Ayta Sözeri var.
Hı.
Hani çok hem oyunculuğu iyi hem güzel şarkı söylüyor.
Evet. Evet.
Sahneyi dolduruyor ve hani anlamlı geliyordu insana. Ya da Demet Evgar falan var.
E tabi Gülse Birsel'in kalemi de çok daha kuvvetli e, İbrahim'e göre.
Demet Evgar olunca izleniyor. E tabii. Evet yani o kendini çok daha fazla tükettiği halde hala daha iyi yazıyor.
Kıyaslanmayacak kadar yani. Hı hı. Tabii tabii. Net.
Yani böyle ne yazık ki kötü bir film <laughs> izlemiş olduk.
Olmamış. Yani kesinlikle ben çok zayıf buldum açıkçası. Bu kadar kötü beklemiyordum. Yani iyi bir film beklemiyordum.
Ben de ben de.
Doğu'yu zaten hiç sevmiyorum. Ama bu kadar da zayıf bir film beklemiyordum.
Valla ben ben ortalamanın üzerinde bir şey çık- çıkar diye umuyordum.
Yani övebileceğim hiçbir şey yok neredeyse.
Çünkü Yol Arkadaşım bir ve iki yani şeydi altı falan vereceğim kötü olmayan filmlerdi.
Hı. Yani altı aynen aynen. Ben de öyle.
Bundan da en kötü beş bekliyordum. Böyle ikilik birlik film beklemiyordum.
Aynen aynen maalesef.
Beni üzdü. Ama İbrahim'den ben yine iyi bir şeyler bekliyorum. Belki bundan ders çıkarır, der ki ya evet biraz aceleye geldi. Ben oturayım biraz daha kafa yorayım.
Yorumlar da kötü çünkü. Ben düzgün yorum pek görmedim yani.
Evet evet. Eleştirileri, evet, eleştirileri okuyorsa bir dahakinde belki yani belki şey mi yapmalı acaba?
Eleştiriler bayağı evet.
Ekibe birini mi almalı, birlikte mi yazmalı diye düşünüyorum. Çünkü zaten oynuyor.
Hı.
Hani tek başına yazmasa da şöyle mizah kuvvetli birini yanına alsa hani hem kafası da açılır, daha belki farklı şeyler yapabilir diye düşünüyorum.
Hı. Tabii canım. Fikir jimnastiği her zaman gelişim için önemli bir şey.
Evet. Ama işte bizim ülkede de şey var farkındaysan. iki üç bir şey yazan birisi hemen yönetmen yazar bilmem ne.
Evet.
Ben her şeyi ben yapacağım. Hani şey bile bu Feride filmi vardı en son biliyorsun. Ben yazayım, ben yöneteyim, ben oynayayım.
Hı hı.
Yani böyle bir şeye dönüştü.
Zeynep Çamcı'nın. Hı hı.
Evet herkes böyle yani tamam başarılı örnekleri var Gupse Özay falan gibi de herkes öyle olmaya çalıştı artık yani. Şahan bilmem ne öyle olunca yani
Yönetmenlik öyle bir şey değil. Yani yönetmenlik göz isteyen bir şey. O bir yetenek de aynı zamanda.
ha, şey yönetmenlik denemedi henüz <laughs> İbrahim ama bu gidişte çünkü onu da yapacak gibi geliyor bana yani.
Yani.
Artık ben çözdüm hepsini, yazıyorum, oynuyorum, bari ben çekeyim der mi diye de korkuyorum yani.
Hı.
İnşallah o şeye girmez egoya. Çünkü Cem Yılmaz bile o tongaya düştü yani.
Evet. Ben biraz Cem Yılmaz'ı kastetmiştim biraz önce.
Hı, değil mi?
Hani Cem, yönetmenlikten kastım oydu.
Evet evet.
Cem Yılmaz ona girdi çünkü.
İşte evet o bile o hataya girdi yani. İyi yönetmenlerle çalışıyorken bir anda ben çekerim abi ben çözdüm sinemayı dedi.
Yani. Yani sen kalemi iyi bir adamsın. Ee, yönetmenliğe girmene gerek yok. Ömer Faruk Sorak gibi kaliteli yönetmenlere teslim ettiğinde işini ne kadar başarılı işler çıktığı ortada yani.
Bence de yani. Hı hı. Tabii tabii.
Böyle bizim yorumlarımız buydu.
Evet, genel olarak böyle.
Bir sonraki <laughs> gömeceğimiz filmde o zaman görüşürüz diyelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.